Doğu Türkistan'da yaşanan insan hakları ihlallerine her geçen gün bir yenisi ekleniyor. Ailelerinden koparılan Uygur Türk'ü çocukların alındığı sözde eğitim kamplarında çekildiği ileri sürülen bir videoda Uygur çocuklar "Annem Çin'dir, annemizi seviyoruz, Çin'i seviyoruz" diye bağırmak zorunda kalıyor. Ailelerinden koparılarak baskı ve asimilasyon rejimine kurban giden Uygur Türk'ü çocukların da kamplara alındığı biliniyordu. Doğu Türkistan'daki çocuk kamplarında çekildiği iddia edilen bir video yaşanan asimilasyonun boyutlarını ortaya koydu. İşte A B D'li aktivist ve araştırmacı Timothy Gross'un sosyal medya hesabından paylaştığı görüntüler. A B D'nin Indiana eyaletinde yer alan bir üniversitede sosyal bilimler alanında öğretim üyesi olan Timothy Gross, Doğu Türkistan'da yaşanan hak ihlallerine ve Çin'in sistematik baskı ve asimilasyon politikalarıyla ilgilenen bir aktivist ve bilim insanı. Gross, Uygur Türklerinin yaşadığı Kaşgar ilindeki Ekim iki bin yirmide çekildiğini iddia ettiği videonun bir turistin çektiğini iddia ediyor. İnsan hakları aktivisti videoda çocukların Çince "Çin annemizdir, Çin'i seviyoruz" dediğini ifade ediyor. A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, Fransa'nın başkenti Paris'te Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ve Fransa Dışişleri Bakanı Le Drian'le görüştü. Pompeo'nun Avrupa ve Orta Doğu ziyareti kapsamında ilk durağı Paris oldu. A B D Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Pompeo ve Le Drian görüşmede NATO'nun önemine değindi. Görüşmede Çin Komünist Partisi'nin Avrupa'daki kötü faaliyetlerine ve Doğu Türkistan'daki insan hakları ihlallerine karşı koymak için iki ülke arasındaki ittifakın önemini dile getiren Pompeo, aşırıcılıkla mücadele edilmesi gerektiğini aktardı. Uygurlar her yıl on iki Kasım günü bin dokuz yüz otuz üç ve bin dokuz yüz kırk dörtte kurulan Doğu Türkistan Cumhuriyeti'ni anıyorlar. Bu yıl daha özel olansa Doğu Türkistan Cumhuriyeti'nin kuruluşunun sadece Uygurlar tarafından değil, Fransa ve Kanada gibi güçlü batılı ülkelerden milletvekilleri tarafından da kutlanmasıydı. Doğu Türkistan Cumhuriyet Bayramı arifesinde Avrupa Milletvekili Raphaël Glucksmann, Fransız Milletvekili Orléan Tachi, Albani Goliot, Dolpin Bazu, Clementine Oteng ve diğerleri Facebook, Twitter ve Instagram hesaplarında Doğu Türkistan Cumhuriyet Bayramı'nı kutladılar. Avrupa Uygur Enstitüsü Başkanı ve aktivist Dilnur Reyhan, Fransa'daki siyasi partiler ve belediye başkanları tarafından imzalanan Uygurlarla Dayanışma Anlaşması'nın bugüne kadar on belediye başkanı tarafından imzalandığını ve Doğu Türkistan Cumhuriyet Bayramı arifesinde dört partinin daha imzaladığını söyledi.
A B D Başkanı Donald Trump'ın Afganistan ve Irak'tan asker çekme talimatının A B D Savunma Bakanlığı'na ulaştığı ve konuyla ilgili planlamanın yapıldığı bildirildi. Amerikan C N N televizyonunun Trump'ın Irak ve Afganistan'daki Amerikan askerlerinin sayısının iki bin beş yüze düşürüleceği iddiaları üzerine Anadolu Ajansı muhabirine açıklamalarda bulunan bir A B D yetkilisi, başkanın Afganistan ve Irak'tan asker çekme talimatı gerekli makamlarca alındı. Şu anda bu talimat için planlamalar yapılıyor dedi. C N N televizyonunda konuşan savunma yetkilileri her iki ülkedeki asker sayılarını iki bin beş yüze düşürülmesi talimatının beklendiğini ve bu çekilmenin on beş Ocak'a kadar yapılması için planlama emirlerinin ilgili komutanlara verildiğini belirtmişti. A B D'nin Afganistan'da dört bin beş yüz, Irak'ta ise üç bin askeri bulunuyor. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Ermeni işgalinden kurtarılan Fuzuli'ye bağlı Horadiz kasabasını ziyaret etti. Aliyev, vatandaşların yoğun ilgisi ve tezahüratlarıyla karşılandı. Azerbaycan, Dağlık Karabağ'daki Ermenistan işgali altındaki topraklarını kırk beş günlük mücadelenin ardından tarihi bir zaferle geri aldı. Azerbaycan'ın zaferi sonrası yapılan anlaşmayla Ermenistan bölgeden çekilmeyi kabul etti. Yeniden Azerbaycan toprağı olan yerlerden Ermenilerin terk edilişleri kaydedilirken dün Aliyev savaşın ardından yirmi yedi yıl sonra ilk kez Fuzuli'ye geldi.